Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Harran Belediyesi ekiplerince kırsal mahallelere yönelik çalışmalar devam ediyor. Küçük Minare Mahallesi'nde başlayan mahalle içi asfalt serim çalışmalarını yerinde inceleyen Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, hizmetin en iyisini Harranlı hemşirilerine ulaştırmaya kararlı olduklarını belirtti.
Biziz.
Nasıl?
Emisyon sistemine geçen hiçbir koku yok.
Çok güzel oldu. Bak şimdi bakacağız ona.
Soğuğa karşı dayanıklı.
Cumhur
Üretken belediyecilik, bütüncül yaklaşım ve birlikte yönetim anlayışıyla çalışmalarını merkez ve kırsal ayrımı yapmadan sürdüren Cumhur İttifakı, Harran Belediyesi yaptığı hizmetlerle vatandaşlardan büyük takdir topluyor.
Mahalle içi asfalt serim işlerimiz kapsamında bugün Küçük Minare Mahallesi'ndeyiz. Küçük Minare Mahallemizde ilk defa Şanlıurfa'da
Hizmete susamış halkımıza hizmet etmekten onur duyarız diyen Başkan Özyavuz, çalışmaların Küçük Minare Mahallesi sakinlerine hayırlı uğurlu olmasını diledi.
kullanılmayan bir asfalt biçimi, emisyon sistemi dedikleri asfalt biçimiyle hava şartlarını önemseyerek bugün
Mahalle sakinleri ise Özyavuz'a teşekkürlerini sundu.
asfalt serim işine başladık. Emisyon sisteminin de kış ayı olmasına rağmen bu kadar bağlayıcı, bu kadar tutucu emisyon sistemiyle yapılan asfaltın sıcak asfalt gibi kesinlikle mevsim şartlarıyla alakalı bir sıkıntısı görünmüyor. Onun için ben Küçük Minare'de yaşayan vatandaşlarımıza öncelikle asfaltın hayırlı olmasını diliyorum. Göreve geldiğimiz günden beri kontakları açtık. Bugüne kadar hep çalıştık. Hiç boş konuşmadık. Ve